Oo, oğlum bu nasıl bir kocaman apartman lan? Ben bu apartmanın en üstüne villa yapacağım. Arkadaşlar çünkü neden bende para var. Hemen gidip yapalım.
Ne yapıyorsun dayı, yavaş bas la.
Kardeşim öncelikle benimle düzgün konuş. Ben bu apartmanın en üst katını komple satın aldım. Onun için seni kovarım. Fıtı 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 fıtı. İyi duyamadığını düşündüğüm için buraya geldim. Seni kovarım. Bak basıyorum. Seni kovarım. Bir daha kovarım. Haberin olsun. Anahtarımı ver. Ben yukarı çıkacağım. Bir de bana dayı diyor ya. Hiç sevmedim lan ben bunu. Kovmam gerekiyor. Oğlum seni var ya kovacağım. Gerçekten kovacağım. Ama dua et şu anda içimde insan sevgisi olduğundan dolayı bir şey yapmayacağım. Çünkü çok heyecanlıyım. Tam 50 milyon dolar aldığım apartman dairesine geldik arkadaşlar. Merak ediyor musunuz siz de? Ben de merak ediyorum ve da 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 dan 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 dan. Ne oldu la? Şş, oğlum. Bura bomboş la. Oğlum ben sadece 100 katımı aldım. Lan boş yeri satmışlar bana. Kandırıldım. Hep aşağıdaki adamın başından geldi. Bekle lan geliyorum. Fıtı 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 fıtı. Lan Comulokko ben üst kat için 50 milyon dolar verdim. Bana sıfır ev demişlerdi. Hiçbir şey yok.
E tamam dayı, sıfır demişler işte. Sıfır bildiğin sıfır, hiçbir şey yok.
Oğlum böyle bir şey dememişlerdi ki bana. Aha, bomboş evi verdiniz bana. Kandırıldım. Arkadaşlar hemen eve gidip yapmamız lazım. Oğlum var ya seni bu sefer gerçekten kovacağım. Sıfır ev demişlerdi. Meğersem gerçekten sıfırmış. Hiçbir şey yok ya. Neyse arkadaşlar gidelim artık evimizi sonuna kadar yapmaya çalışacağız. Burası da bitmez ki arkadaş ya. Anam kocaman yer ya. Bir tane asansör yapmışlar. Başka hiçbir şey yok. En azından paramız var arkadaşlar. Biz bu evi bitiririz. Mega köşkü yapmıştık. Plaj evimizi yapmıştık. Şimdi penthouse evi arkadaşlar. 3 katlı villalı havuzu bir yer yapacağım. Ondan sonra da tropical house yapacağız. Ama bunun için bayağı bir uğraşmamız lazım. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'ım bu videoya abone olan ve like atan herkesin karnesine takdir getir inşallah. Haydi bakalım. Şimdi işimiz uzun arkadaşlar. Hemen duvarlardan başlayalım. Oh duvarımızın birisini koyduk. Allah'tan 62 milyon dolarım var ya. Hepsini yapacağım bunların. Şuraya da duvar koyalım. Çok güzel. Şuraya da duvar koyalım. Şurada plants diyor. O neymiş? Çiçeklermiş arkadaşlar. Güzel. Evimizin ilk kısmını yaptık arkadaşlar. Kapıyı da yaptık. Tavanı da yaptık. Şuraya da çiçekleri koyduktan sonra ışıkları yakarsak. Aa süper oldu. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. En azından asansör yerimizi yaptık. Şimdi zeminlerden devam edelim. Oh burada oğlum ya çok yer var. Bunların hepsini nasıl bitireceğiz? Halılarımızı koyalım. Bitkilerimizi koyalım arkadaşlar. Şuradan da zeminlerimizi koyalım. Hızlı bir şekilde şuradan duvar. Pencereler önemli. Onları da koyalım arkadaşlar. Şurada da bir tane duvarımız var. Şömine diyor. Oğlum ya şömine de olmazsa olmazımız vallahi. Şurada var ya ısınırız arkadaşlar. TV'mizi de koyalım. Şurada da televizyon izleriz herhalde. Halılar, ışıklar, mışıklar, heykel diyor. Ne heykeli lan bu? Aha wow, değişik bir şeymiş. Sanatsal bir çalışma. Oğlum bunu koyacağımıza benim kendi heykelimi koysaydık bari. Kolsuz heykel koymuşlar buraya. Anlaşılan sanatsal bir ev yapacağız. Bitkilerimizi koyalım. Tavanlarımızı koyalım arkadaşlar. Tamam ışıkları yakalım. Şurada yine sanat diyor. Bakalım bu neymiş? Hop saçma sapan bir şey. Oğlum ben daha iyi çizerdim ya. Şurada da bitki koyalım arkadaşlar. Duvarlar, asansörler. Oh paramız var arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıyoruz şu anda. Bayağı bir para biriktirmiştim ben. Şöyle duvarlarımızı da koyalım. Her yere duvar yapıyoruz. Her yere duvar yapıyoruz. Para bitecek ya. Tamam halımızı da koyalım arkadaşlar. Sütun diyor, orada koyalım. Aha müzik çalıyor. Bu ne lan? Ana. Müziğim var. Artık evimde müziğim var. Ha, değiştirebiliyoruz mu ki bunu? Dur bir saniye şöyle kapatayım. Aa bildi kapandı. Yeni müzik açayım.
Neyine güvenem yalan dünyanın
Arkadaşım bu evde çalınacak müzik mi ya? Birazcık eğlenceli müzikler çalsın.
Kazanamayacak olanlar arabadan insin. Beni tanımadan Diyor ne kadar zalimsin.
Tamam, partiyi sonra yaparız. Bir de bu müzikten telif yemek. Burada bir tane havuz masası varmış. Bu ne? Aa, bilardo. Bilardo diyor arkadaşlar. Şunu altı yapmamıza gerek yok. Güzel, tamam oynarız arkadaşlar. Pencerelerimizi koyalım. Boing diyor. Ağaçlarımızı koyalım. Oo, oğlum efsane bir yer olmaya başladı ya burası. Kapılar tabii ki önemli arkadaşlar. Şuradaki duvarlarımızı da koyalım. Pencere diyor. Duvar diyor. Burası ne böyle? Arkadaşlar çalışma ofisine benziyor. Bir pencere daha koyalım. Masa. Tamam, bildiğin çalışma odası. Aa, ben burada mı çalışacağım? Oğlum görüntü falan çok güzelmiş ki. Tamam, tavanımızı da yapalım. Hemen şunları da koyalım arkadaşlar. Bir masa daha koyduk. Sandalye de koyduk. Artık buraya oturup çalışabilirim. Heh, şuradan bakayım bir. Ne kadar videolar like gelmiş, ne kadar izlenmiş. Burası çok güzelmiş ya. Keşke benim odam böyle olsaydı. Duvar, tekrar duvar, daha çok duvar, daha çok kapı. Kolum diyor. Onları da yapalım arkadaşlar. Zemin, burası ne? Oo, balkon arkadaşlar. Tamam, balkon en sevdiğim yerlerden birisi. Hemen lambalarımızı koyalım. Güzel oldu lan balkon. Şurada sandalye varmış. Tamam, bunu da koyalım arkadaşlar. Abi çok efsane değil mi? Oğlum ya balkon da güzelmiş ha. En güzel balkon benim balkonum oldu. <laughs> Çok iyiymiş. Ama sanırım birazcık da yüksek arkadaşlar. Aşağıya bakamıyorum. Anam düşmeden ben burada çıkayım. Bakalım bakalım, burada bir tane daha odamız var arkadaşlar. Duvarımızı koyalım hemen. Lavabo diyor. Aa, bildiğin tuvalet arkadaşlar. Tamam, hemen masamıza koyalım. Işıklarımızı da koyalım. Vallahi sıkışmıştım arkadaşlar. Şöyle tuvalete inelim. Oo, burada manzaramız da var lan. Manzaraya karşı tuvalet mi yapacağım ben şimdi? Bildiğin deniz falan var. <laughs> Oğlum ya ben burada var ya sabaha kadar çıkmam arkadaşlar. Kameraman birazcık uzağa gider misin?
Hah, böyle iyi.
Komik bir şey yok arkadaşlar. Kuru fasulye yemişim de kusura bakmayın. Şuradan da ellerimizi yıkayalım. Oh, çok güzel. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Burada bir adet masamız var. Şurada sayacımız var arkadaşlar. Burada da bir saç var. Saç ne lan? Sandalye var. Sandalye var. Oğlum mutfak yaptım ya. Aa, karnım acıkmıştı. Hemen yemeğimi de yerim arkadaşlar. Sandalye sandalye. Oğlum bu kadar sandalye kim oturacak acaba? Aa, burada bir de çalımız varmış arkadaşlar. Çalımızı koyalım. Şurada şömine var. Aa, şöminemiz de varmış. Bank diyor. Aa, koltuklar. Arkadaşlar açık havada var ya. Şuraya bir tane televizyon olsaydı efsane olurdu ya. Duvar yok artık. Yoksa düşündüğüm şey mi? Çatıyı kurduktan sonra inşallah televizyon çıkar arkadaşlar. Anam çok güzel oldu TV. Arkadaşlar efsane bir yer olmadı mı ya burası? Şöyle açık havada şuraya oturacağım, bir şey izleyeceğim. Aa, hakikaten burada ne izleyebiliriz ki? Arkadaşlar futbol olur, maç olur, film olur. Aa, şimdi var ya aklıma günün sorusu geldi arkadaşlar. Benimle beraber burada otursanız şu televizyonda ne izlerdiniz? Yorumlara yazın. Futbol mu, çizgi film mi, film mi? Hangisini istiyorsanız yorumlarda görmek istiyorum, tamam mı? Günün sorusunu da sorduğumuza göre artık devam edebiliriz. Şu ana kadar evimdeki en favori yerim burası oldu arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi şuralara oturabiliriz. Tamam, şuralarda yapalım hızlıca. Masamız varmış burada. Oh, şuraya da sandalyeleri koyalım, masaları koyalım. Güzel güzel. Tamam, buraları da toplayalım arkadaşlar. Burada da herhalde kahve falan içeceğiz. Oh, şurası da bitsin. Tamam, ne kadar çok sandalye koyduk lan, paramı bitirdiniz valla. Şuradaki sandalyeyi de koyduğumuz zaman tamamdır burası. Anam benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Havuz diyor. Ha arkadaşlar anam havuzum da oldu. Köprüsü bile oldu. Oğlum ya çok güzel bir alan oldu burası. Abi ben bu evden hiç çıkmam ya. Ömür boyu burada yaşayabilirim arkadaşlar. Oh, şezlonglarımızı da koyalım şöyle. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şöyle suya gireyim. Oh cıbıl cıbıl vallahi su. Buz gibiymiş lan buradan. Oğlum aşağısı mı gözüküyor? Allah'tan gözükmüyor. Yoksa var ya çok kötü olurdu. Arkadaşlar şu havuza bakar mısınız ya? Burada parti verdiğimizi, eğlendiğimizi düşünür müsünüz? Efsane bir yer oldu burası. Tamam, ben sonra gelip buraya yüzerim arkadaşlar. Çok fazla zaman geçirmeyelim. Hemen şuraları da bitirmem lazım çünkü.
Şurada da bir tane koltuğumuz varmış. Oh çok güzel oldu. Tabi havuzdan çıktıktan sonra gelip burada dinlenebiliriz. Şuraya bir tane şömine. Oğlum her tarafı şömine yaptık ya. Evi yakacağız valla. Şurada da kanopi diyor arkadaşlar. Oh çadırını da yaptık. En azından güneş gelmez. Vallahi güzel oldu arkadaşlar burası. Çiz diyor satranç. Yani ne bileyim bu kadar şey varken de gelip satranç oynanmaz herhalde burada ya. Tamam bununla da oynarız arkadaşlar, sorun yok. Evet öbür kısmımızı yapalım arkadaşlar. Hemen şuraya duvar koyalım. Pencerelerimizi koyalım hızlı bir şekilde. Çok güzel duvarlarımızı koyalım. Oğlum param da bitmedi ha, iyi biriktirmişim. Şuradan da duvar koyalım. Pencere, sandalyeleri hemen şunları da koyalım arkadaşlar. Aa burada bir tane daha heykel var. 730 bin dolar mı? Ya böyle 730 bin dolara heykel mi olur ya? Bildiğin bu yum yum değil mi ya? Bu ne ya? Böyle heykel mi olur? Aa burada bir tane de piyanomuz var. Birazdan çalacağım arkadaşlar. Şurayı bitirip geleyim hemen. Sandalyemizi koyduk. Şurada da bir tane duvarımız var arkadaşlar. Oh çok güzelmiş. Sayaç diyor. Mutfak ışıkları. Tamamdır. Şunları da açalım arkadaşlar. Şunu da koyduktan sonra artık çalabilirim. Bu şarkı benden tüm sevenlerimize geçsin.
Sevdan olmasaydı da gönül olmasaydı, gün yerim olmasa benim.
Tamam yeter. Bu kadar ben bile dinleyemedim. Ben artık çalmayacağım bunu. Bakalım evimizin kaçını bitirmişiz arkadaşlar. %28 diyor. Oğlum daha çok var ya. Ben bunların hepsini nasıl bitireceğim arkadaşlar? Birazcık daha hızlanmamız lazım. Hemen sandalye mandalye her şeyi koymaya çalışıyorum şu anda. Abicim bu nasıl ev ya? Evin dışını bitiremedik arkadaşlar. Zemin zemin zemin. Her yeri zemin kuruyoruz ya. Ben niye bu kadar büyük bir ev aldım ki? Masalara koyalım. Ana burası güzelmiş lan. Aa arkadaşlar var ya. Aha, güzel romantik bir yere benziyor. Hemen şuradaki masalarımızı da kuralım. Sandalyeler çok güzel. Burası da herhalde parti alanı arkadaşlar. Şurada fence diyor. Pencere diyor. Arç diyor. Aa heykel meykel. Abi burası var ya çok eğlenceli bir yer oldu arkadaşlar. Şuradaki çalılarımızı da koyalım. Burada romantik müzik dinleyebiliriz artık. Tamam utandım ya, kapatın kapatın müziği kapatın. Oh buraya da şömine kurdum arkadaşlar. Bu eve acaba kaç lira gaz parası gelecek? Şuna bak, her tarafta su akıyor. Bir yerden şelale yanıyor. Bir yerden bir şeyler oluyor. Tree diyor, 1 milyona ağaç mı? Yok artık lan, bu nasıl bir ağaçmış? Arkadaşlar burası romantik şeyler yaşayacağımız yere benziyor. Tamam süper oldu burası da. Devam edelim. Bakalım burada ne varmış? Merdiven diyor arkadaşlar. Tamam merdiveni alabiliyoruz mu? Aldık. Oo bir üst katımız geldi. Ama para bitti ya. Vallahi şu bitkileri bile alamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir o kadar da üst katı mı yapacağız? Evet sanırım yapacağız. Ve bunu sizin için yapacağım. Babi oyunda hiçbir başladığı işi yarım bırakmaz arkadaşlar. Devam edelim. Oo burada benim garajım varmış. Oğlum 72. kattayım. Garajın ne alakası var? Aha bir tane de araba açıldı arkadaşlar. Çok güzel. Nerede arabam nerede? Aa buradan garaja mı ineceğiz acaba? Bakayım bir diyeyim. Aha G diyor. Vallahi garaj diyor. Oha arkadaşlar garaja indim. Yok artık oğlum, benim kocaman garajım var ya burada. Buraya var ya efsane arabalar getireceğim. Şöyle şuraları kuralım bakalım neymiş burası. Çok güzel duvar diyor. Bu da duvar. Şuradaki pencereleri de kuralım arkadaşlar. Burası pencereyi kurduğum için giremiyorum buradan. Tamam şuradan dolanalım. Şunları da koyalım. Oo çok güzel. Garaj bakım yeri de yaptım arkadaşlar. Ben hiç anlamam şu anda arabadan ama olsun yaptık. Şuraya da duvarlarımızı kuralım. Tavan diyor. Tavanlarımızı yapalım. Işıklarımızı yakalım. Oh parkımızda yaptığımız için buraya artık araba koyabiliriz. Ama benim arabalarım nerede ki? Neyse garajımı komple bitireyim. Ondan sonra bakacağım arabalarıma arkadaşlar. Şurada tavan falan diyor. Tavan diyelim. Merdiven diyelim. Buraya kadar arabayı nasıl çıkartacağız onu da hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neyse yapalım da ışık güzel. Burası da gayet eğlenceli bir yer oluyor arkadaşlar. Masamızı kuralım. Bank diyor. Tamam. Oturma yerlerini de yaptık. Oğlum ne yapacağım ben burada arabalara satacağım mı acaba? Şurada ne varmış? Parking spot diyor arkadaşlar. Oo ilk araba yerimiz burasıymış. Gayet güzel arkadaşlar. Burada da spor araba. Oğlum ben bu kadar arabayı nereden bulacağım ya? Bu kadar araba için çok para lazım arkadaşlar. Hepsini çalışacağız bulacağız.
Burada ışıklarımız var. Bunları da yakalım arkadaşlar. Şuradaki duvarımızı da yapalım. Çok güzel. Duvar niye olmuyorsun duvarcığım? Olur musun duvarcığım? Duvar olmadı. Ha şimdi oldu. Sonradan geldi arkadaşlar. Car elevator diyor. Aa, asansör yaptım. Arabalarımı buradan mı çıkartacağım? Herhalde buradan çıkartacağım arkadaşlar. Aktif olması için de 190 tane Robux istiyor. Tamam vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunları da bir hızlıca kuralım arkadaşlar. Oh, buraya da araba koyalım. Şuraya da bir tane araba koyalım. Oğlum ya çok güzel oldu. Artık asansörümüzü çalıştıralım. Bakalım bir 190 tane Robux vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra çalışacak mı çok merak ediyorum. Okey diyelim şöyle. Gitti Robux'lar. Aha bir şey geldi buraya. Ne oldu? Şimdi ben buraya araba koyabileceğim ki. Şuradan change diyelim arkadaşlar. Arabayı getir diyelim bakalım. Anam ne oluyor la? Şş, oğlum asansör çalışıyor. Lan ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar şu anda kötü bir yere gidiyorum. Ama abi sıkıştım burada. Oğlum benim fobim var. Ha, ha, geri çıkart, geri çıkart. Tamam tamam, kapı neredeydi? Kapı neredeydi? Oğlum ya nasıl çalışıyor ya bu asansör? Tamam arkadaşlar arabayı getirdik buraya ama gayet güzel oldu. <laughs> Vallahi getirdik. Burada sanırım bir de bekleme alanı var arkadaşlar. Onları da hemen yapalım. Bitkilerimizi koyalım. Çok güzel. Şurada çanta diyor. Sanat diyor. Buraya insanlar gelip oturup televizyon izleyebilir. Bu arada var ya evin içine herhalde bir 4-5 tane televizyon yaptım arkadaşlar. Elektrik parası çok fazla gelecek. Tamamdır. Sanırım galerimizi tamamladık arkadaşlar. Buraya arabaları getireceğiz ama sonra getireceğim arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz herhalde bakayım bir. Evet yukarıda yerler varmış. Yukarı çıkmamız lazım. Az önce parasızlıktan bu bitkilerimizi koyamamıştık. Bunları da koyalım arkadaşlar. Şimdi bir üst kata daha çıktık. Burası da ikinci kat arkadaşlar. Şu anda garajı yaptık. İlk katı yaptık arkadaşlar. İkinci kata çıktık. Daha üçüncü kat falan var mı? Çok merak ediyorum valla. Şuralara da koyalım duvarlarımızı, pencerelerimizi. Burada ne yapacaksın oğlum ya? Bu kadar evde ben kiminle yaşayacağım acaba? Yine duvar, bir tane daha duvar, kapılar, pencereler. Tamam arkadaşlar. Şunları da yapalım bakalım buralar neymiş. Bir diyor. Aynaları yaptık. Aa bir bir. Ha, arkadaşlar bir bir yaptım kendime. Oğlum beni kim tıraş edecek ki? Tamam sandalye diyelim. Şunları da koyalım. Şunu da koyduktan sonra burasının lambasını yakalım arkadaşlar. Bildiğim birbirim de bitti. Oğlum ben burada nasıl tıraş olacağım ya tek başıma? Şöyle şuraya oturayım. Bir gelir misin deyip berberi çağıracağım herhalde. Buraları da yapalım arkadaşlar. İkinci katımız da bayağı ortaya çıkmaya başladı. Duvar diyor. Tamam şunları da yapalım. Çok güzel. Aa burada bir tane daha duvar varmış. Buraya tırmanacağım. Ben buraya niye tırmanayım ya? Böyle evde onlarla mı uğraşacağım? Dumbbell mumble diyor arkadaşlar. Oo spor salonu. Tabii ki sağlıklı beslenmem lazım. Hemen koşu bantlarını falan koyacaktım ki para bitmiş arkadaşlar. Hemen gidelim, ne kadar birikmiş ona bakacağım. Şuradan girelim arkadaşlar. Oo 3 milyon birikmiş ama 3 milyonla hiçbir şey olmuyor. Onun için birazcık daha fazla biriktirmem lazım. Şu ana kadar neler yapmışız ona bakayım bir. %58'ini bitirmişiz arkadaşlar. Onun için daha fazla para lazım. Gelsin paracıklar. Yalnız bu kadar fazla katlı eve ne gerek vardı ya? Aşağı inmekten yukarı çıkmaktan vallahi yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Şuraya merdiven daha hala merdiven yapıyoruz arkadaşlar. Bir üst kat daha vardı. Tamam onu yapalım. İlk önce şurayı bir bitirelim. Şuradaki tavanlarımızı kuralım. Nasıl olsa paramız var. Hemen ışıklarımızı açalım ki karanlık olmasın. Oğlum buranın da var ya ışık parası çok fazla gelir. Gerçekten var ya aylık herhalde 100-200 bin lira elektrik parası gelir. Şuradaki duvarlarımızı da kuralım arkadaşlar. Burası neymiş böyle bakayım bir. Yatak odası olsa var ya efsane olur arkadaşlar. Etrafı görüyoruz ya. Şurada da bitkilerimiz var. Tamam şu duvarımızı da yapalım. Şurada sandalyeler. Aha sandalye, masa, TV. Her yere TV koyun. Zaten bedava da atıyorlar herhalde ya. Tamam arkadaşlar şuradaki yatak. Ha yatak ya tamam. Ben burada birazcık uyumam lazım. Çok yoruldum çünkü. Şu çekmeceleri koyup halıyı koyduktan sonra artık yatabiliriz. Şöyle.
Yeter. Çok uyudum arkadaşlar. Kalkıyorum. Çünkü yapacağımız daha çok işi var. Şöyle baktığımız zaman daha tavanı var, bilmem nesi var. Hepsini yapmamız lazım. Şurada oturup izleyebiliyoruz etrafı arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan duvarlarımızdan başlayalım arkadaşlar. Lavabomuz da varmış. Onu da yapalım. Buraya bir tane de küvet gider arkadaşlar. Şöyle şunları kurduktan sonra küvet var mı bakayım bir. Tuvalet diyor, pencere diyor. Tuvaleti koyduk. Küveti koyduk. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küvetim efsane oldu. Işıkları açacağım. Ondan sonra şuraya elbiselerimi koyduktan sonra şuraya şöyle yatıp oh be, birazcık da burada dinleneceğim. Daha üçüncü kat diyor. Daha üçüncü kat diyor. Oğlum bildiğin kocaman binanın üstüne ben fazladan kat çıkıyorum arkadaşlar. Şu anda üçüncü katı yapıyorum ya. Bu nasıl bir yermiş böyle? Acaba ben buraya kaçak kat mı çıkıyorum ya? Vallahi var ya, zabıta gelse burayı yıkar. Yapacak bir şey yok. Komple bitireceğiz arkadaşlar. Burada 10.000 kişi kalır. İlk 10.000 kişi like atarsa buraya onların hepsini çağıracağım davete arkadaşlar. Ondan sonra parti marti yapacağız beraber. Duvar duvar. Tabii ki bu duvarları da yaparım arkadaşlar. Tavan diyor, kapı diyor. Burası da yatak odası herhalde. Burası misafir mi acaba? Aa, misafir yatak odası. Güzelmiş burası da. TV'mizi de koyalım. Şu duvarları da koyalım arkadaşlar. Burası ne kadar eğlenceli bir yer oldu lan böyle. Şuraya oturup istediğin şeyi izleyebilirsin. Masamız var. Oh, şurada da klozetimiz var. Klozet mi? Aa, klozet dedi de masaymış arkadaşlar. Bilgisayar koyduk saçma sapan bir tane. Küçük pencereleri de koyduk. Oh, şuraları da koyalım. Bakalım burası neymiş? Burayı çok merak ediyorum. Şimdi şöyle duvarımızı kurduktan sonra artık gerisi gelir arkadaşlar. Pencere, duvar, kapı, her tarafa aynı şeyi yapıyorum ya. Bildiğin var ya, inşaat ustası oldu şuraya. Küvet diyor. Aa, burası da arkadaşlar lavaboymuş. Süper oldu burası da. Ayna, tuvalet. Oh, tuvaletimizi de koyduğumuza göre artık burada da yatıp izleyebiliriz. Burada da bir tane bahçe alanımız var. Şurada koltuklarımızı koyalım arkadaşlar. Çatımızı yapalım. Süper oldu. Şuraya da korkuluk koyalım. Çünkü aşağı düşersek efsane olur arkadaşlar. Çünkü aşağısı çok yüksek. Şurada da çantamız var. Tamam, buraya da kurduk arkadaşlar. Şurası havuza benziyor da bakalım yapabileceğiz mi? Şu koltuğumuzu da yaptıktan sonra ortaya da şömine koyalım. Her taraf yandı zaten. Şuraya da bir tane heykel koyalım arkadaşlar. Yine saçma bir heykel. Şurada ne varmış? Havuz var. Abi burası da çok iyi oldu. Oğlum bu nasıl bir ev ya? Aşağıda havuz var, yukarıda havuz var, her yerde havuz var ve şu anda 250 kilometre yukarıdayım ben ya. Çok tatlı olmadı mı? Yukarıdan da şöyle bir genel bakış yapalım arkadaşlar. Ağaçlarımız var, havuzlarımız var. Daha bitmemiş bayağı bir yer var. Hatta bir bakalım ne kadar bitmemiş yerimiz var. %81 bitmiş arkadaşlar. %20 kalmış. Onu da hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Ha, go go. Bu ev ne kadar büyük oldu ya. İnan var ya arkadaşlar, sabahtan beri oynuyorum yani. 7-8 saat olmuştur. Anca daha bitirmeye çalışıyorum şu anda. Hala da bitiremedik. Şuna bak, her yere şömine yapıyorum ya. Bedava veriyorlar sanki. Işıklarımızı da kurduk, yatağımızı da kurduk arkadaşlar. Şuradaki sandalyelerimizi de kuralım. Süper. Masamızı da kurduk. Oh, burada bir tane daha pencere var. Tamamdır. Burada ne var acaba? Duvar diyelim. Buraya da güzel bir tane herhalde balkon yapacağız. Yo, tavan, tuvalet. Oğlum her tarafa tuvalet yaptık ya. Tuvaletlerin yeri bile o kadar güzel ki. Ben normalde kendi evimde olsa burayı oyun odası falan yaparım. Tuvalette ne işim var benim? Oka bastığım zaman da hala yukarı gösteriyor. Yukarıda bir şey yok ki. Bakayım bir arkadaşlar, asansöre yeni bir yer mi açılmış? 4. kat diyor. Anam. Lan oğlum burayı yapmadık mı lan? Oğlum ha, anam 4. kat ya. Bir de burası mı var arkadaşlar? Neyse, Allah'tan burası küçük bir yere benziyor. Çünkü %15 falan kaldı arkadaşlar yani. Azıcık bir yer yapacağız. Buraya da havuz yaparsak efsane olur arkadaşlar. Evin her tarafını havuz doldurduk. Bakalım yüzde kaç kalmış? %5 kalmış. Aa, buraya bir iki tane yeri yapacağız herhalde. Tamam arkadaşlar, %5 kaldığına göre hızlı bir şekilde burayı da yapabiliriz. Şuradan hemen duvarlardan başlayalım. Birazcık da paramız var. Herhalde bitiririz gibi geliyor. Şu duvarları da koyalım. Şunları da koyalım. Masalarımızı da koyalım.
Burası yemek salonu falan mı acaba? Şurada müziğimiz var herhalde. Müzik açalım, geri kapatalım. Boş ver müziği, ne yapacaksın? Aa, oyun var burada. Ha, tamam, oyun odası. Dolaplarımızı da yapalım. Sayacımıza koyalım arkadaşlar. Sandalye diyor. Tamam, sandalyelerin hepsini. Aa, yine ev kilidi açıldı. Ha arkadaşlar. Oğlum ya, en büyük evin kilidi açıldı ya. Ha tamam arkadaşlar. Eğer bu videoya 50.000 tane like gelirse direkt Tropical House'a başlayacağım. Şu anda %3 kalmış, hemen onu da bitirmem lazım. Çünkü ne demiştik? Babi oyunda başladığı bir şeyi bitirmeden bırakmaz. Hepsini bitirmek istiyorum. Buşlarımızı yapalım, çantamızı yapalım, merdivenlerimizi koyalım arkadaşlar. Şurada aşağıda bir şeyler var. Oha, burada havuz mu var lan? Yok artık, TV diyor. Şelale diyor arkadaşlar. Öğle yemeği. Bunlar ne böyle? Tamam, şezlongları da kurduk arkadaşlar. Bu nasıl havuz lan? Vallahi dışarıdan havuz geliyor arkadaşlar. Aşağı doğru akıyor ama nereden aktığı belli değil. Tamam, şunları da yapalım bakalım bir. Bitmek üzere, daha ben hala duvar yapıyorum arkadaşlar. TV yine gördüğünüz gibi 50.000. Televizyonumuzu da koyduk arkadaşlar. Resim diyor. Işıkları açalım. Ice hockey diyor. Tamam, bununla da oynarız arkadaşlar. Bir tane yine saçma sapan bir tane heykel. Altın falan yapmayacağım kardeşim. Boştan yere Robux oynattırma bana. Resim diyor. Onu da koyduk arkadaşlar. Şimdi şuradaki havuz nereden geliyor acaba? Onu çok merak ettim. Herhalde orayı açacağız arkadaşlar. Şuradan da halı diyelim. Şuradan girebiliyoruz mu? Bakayım bir kapıdan. Aa, havuz diyor. Vallahi havuz diyor. Bakalım bir kurduk. Abi kurduk havuzu. Aa, yukarıdan akıyor. Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Havuzun içinde televizyon izliyoruz ya. Maç mı izleyeceğim ben burada acaba? Oğlum efsane bir yer olmadı mı burası? Bir dakika, acaba bitirdik mi bunu? Bakayım bir. Ah, %100. Arkadaşlar bitirmişiz ya. Ha vallahi bitirmişiz. Şöyle bir yukarıdan bakmak istiyorum evime. Tamam, şu köşeye geleyim. Tam köşeden bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Allah, aşağı düştük. Tamam, şuradan bakabiliriz herhalde. Abi eve bakar mısınız arkadaşlar? Aşağıda havuz var, yukarıda havuz var, her tarafta televizyon var, odalar var. Beni çok yordu ama milyon dolarlık bir ev yaptım arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.